3 dönem sona eriyor. 2011'den beridir Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı Şanlıurfa Milletvekilliğini yürütüyoruz. 400 projenin üzerinde 400 proje vaadiniz olmuştu. Fakat bu projeler 400 projeyi de aştı. Bundan sonra 3. dönemden sonra Faruk Çelik neler yapacak? Sade bir Faruk Çelik vatandaş mı olacak yoksa siyasete yola devam mı diyecek?
Ben çalışmayı seven bir insanım.
Kanal Urfa'yı ziyaretinde Genel Müdür Ferhat Özer'e özel açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, 2015 yılı seçimleriyle ilgili Şanlıurfa'nın bakansız kalmayacağını belirtti.
Şanlıurfalılara söz verdik ve çok şükür şimdi bakıyorum da geziyorum. Şanlıurfa'ya ne söz vermişsek hepsi birbiri olmuş.
3 dönem sonunda Bakan Faruk Çelik'in ne olacağı konusunda ise açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, çalışmayı seven biri olduğunu kaydetti.
Bunlardan da gurur duyuyorum. Yani büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kolay bir iş değil. Yani sen geleceksin Topçu Meydanı'nda vilayet binası orada dururken, adliye binaları dururken. Ama Şanlıurfa'nın hizmetinde olmaya biz devam edeceğiz. 3 dönem nasıl bitecek? Bittikten sonra bize bir görev verilecek mi? Alacak mıyız? Almayacak mıyız? O ayrı bir tartışma konusu ama gönül bağımız devam edeceğini herkesin bilmesini istiyoruz. Siyasi etkimizin devam ettiği noktalarda Şanlıurfalılara kapımız açık olacak. Şanlıurfa projelerine bizim müdahalemiz devam edecek. Hele hele AK Parti, partimiz iktidarda olduğu sürece hiçbir sorun da yaşamayız. Kim milletvekili olursa olsun, kim başkan olursa olsun fark etmez. Biz katkı sunacağız. Çünkü ben adım adım karış karış Şanlıurfa'yı biliyorum. Bu avantajı Şanlıurfa lehine ben kullanmaya devam edeceğim ama henüz 6 aylık bir zaman var. Süreç nasıl gelişir, neler olur, neler biter, onunla ilgili de bir şey söylemek doğru değil.
Şanlıurfa'nın da genel seçimlerde bakansız olmayacağını söyleyen Bakan Faruk Çelik, konuşmasını şöyle sürdürdü.
Şanlıurfa sıradan bir il değil. Şanlıurfa büyük şehir. Yani bu büyük şehri temsil edecek mutlaka bir bakan olacak. Yani ben hiç en ufak bir şüphem yok ama tekrar ediyorum, bakan yarışı önemli değil. Yani ne yapacağın çok önemli. Ben bakan olacağım, sen bakan olacaksın. Ne olacak oğlum? Ne yapacaksın? Yani hani derler ya, söke söke almak. Alacaksın, yapacaksın, getireceksin, getirteceksin. Çok şükür biz bu dönemi dolu dolu geçirdik yani. Şöyle bir gözlerinizi kapayın, geriye doğru bakın. Şanlıurfa'da olmaz denilen birçok şey oldu. Herkes geldi, herkes görevini yapmaya çalıştı ve ciddi ciddi yatırımlar gerçekleşti Şanlıurfa'da. Yeni bir hamleye ihtiyaç var mı? Var. Yeni bir hamleyi de inşallah önümüzdeki dönem içerisinde genç arkadaşlarımız yapacaklar. Yeni bakanlar, yeni kabine, yeni milletvekilleri veya eski milletvekilleri neyse kimler olacaksa onların üzerine düşen sorumluluk var ama ben bugünden tavsiyem şu: kim bu görevleri alacaksa iddialı gelecek. Yani koltuğa oturma değil, terlemek için gelecek. Urfa'nın terleyecek insanlara, siyasetçilere ihtiyacı var.